İlk kültür merkezleri ile ilgili ölçme değerlendirme kısmına geldik. İlk olarak boşluk doldurma sorularımız olacak. Barut, kağıt, pusula ve matbaayı nokta nokta medeniyeti bulmuştur. Tabii ki genellikle bu tür buluşları hangi devlet yapıyordu? Çin olarak karşımıza çıkıyor. İndus ve Ganj nehirleri çevresinde nokta nokta medeniyeti kurulmuştur. Burada cevabımız ne olacak? Boş olan yere Hint medeniyeti olacak. Mezopotamya uygarlıklarından olan nokta nokta insanlığa bırakmış olduğu en önemli miras yazının bulunmasıdır. Yani burada yazıyı bulan medeniyeti istiyor Mezopotamya'dan. Tabii ki Sümerler olarak karşımıza çıkıyor. Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde nokta nokta medeniyeti kurulmuştur. Zaten Nil Nehri burada bize ne yapıyor? İpucunu veriyor. Cevabımız Mısır medeniyeti olacak. Evet, boşluk doldurmadan son sorumuza geçiyoruz. Nokta nokta medeniyeti güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmış ve güneş saatini yapmıştır. Güneş saatini yapan neydi? İnka medeniyeti olarak belirtiyoruz. Doğru yanlış kısmına geldik. İlk medeniyetler maden bakımından zengin yerlerde kurulmuştur. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Neden? Çünkü ilk medeniyetler iklim şartlarının elverişli olduğu, verimli toprakların bulunduğu, su kaynaklarının bol olduğu yerlerde yerleşmişlerdir. Yeraltı zenginliğinden e, ilgilenmemişlerdir. Mısır medeniyetinin etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması diğer medeniyetlerle etkileşimini azaltmıştır. Haliyle çöl ve denizlerle kaplı olursa ne olacak? Etkileşim de azalacak. Bundan dolayı cevabımız doğrudur. Hint medeniyetinde halk kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Bu da bir millet olma olgusunu ortadan kaldırdığını dersimizde anlatmıştık. Sümer ve Babil medeniyetleri Mısır'da kurulmuş olan medeniyetlerdir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Neden? Sümer ve Babil medeniyetleri Mezopotamya'da kurulmuş olan medeniyetlerdir.
Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları üzerinde İnka medeniyeti kurulmuştur. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Ant Dağları üzerinde İnka medeniyeti kurulmuştur. Çünkü ekvatora da denk geldiğinden dolayı sıcaklık ve nemin fazla olması yüksek kesimlerde yerleşmelerine olanak sağlamıştır. Evet, üç dört tane de test sorumuz olacak. Bu soruları yaptıktan sonra dersimizi sonlandıracağız gençler. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ilk medeniyet merkezlerinden biri değildir? A. Mezopotamya, B. Nil Vadisi, C. İndus Vadisi, D. Sibirya, E. Sarıırmak. Tabii ki cevabımız burada. Mezopotamya nedir? İlk medeniyetin kurulduğu yerdir. Nil Vadisi'nde Mısır medeniyeti, Indus, Ganj dediğimiz yerde Hint medeniyeti, Sarıırmak, Gökırmak dediğimizde Çin medeniyeti bulunmakta. Sibirya bulunmamaktadır. Cevabımız E şıkkıdır. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kurulmuştur. Tarıma bağlı olarak oluşan köyler zamanla şehre dönüşmüştür. Sümer, Babil, Akad, Asur, Elam gibi medeniyetler kurulmuştur. Yukarıda genel özelliklerinden bazıları verilen ilk medeniyet merkezi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mezopotamya, B. Hint, C. Anadolu, D. Çin, E. Orta Amerika. Tabii ki Sümer, Babil, Akad, Asur, Elam aynı zamanda Fırat ve Dicle arasında, Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan topraklara eskiden Mezopotamya toprakları denildiğinden dolayı cevabımız A şıkkıdır. Haritada numaralandırılarak verilen alanlar ile bu alanlarda kurulan medeniyet eşleştirmeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, bir numaranın olduğu yer, iki numaranın olduğu yer, üç numaranın olduğu yer. Nedir? bir numaranın olduğu yer İnka medeniyetinin bulunduğu yer. iki numaranın olduğu yer Mısır medeniyetinin bulunduğu yer. üç numaranın bulunduğu yer ise Hint medeniyetinin bulunduğu yer. Burada şıklarımıza baktığımız zaman B şıkkını görüyoruz. bir numara İnka, iki numara Mısır, üç numara Hint olarak karşımıza çıkmakta. Cevabımız B şıkkıdır gençler. Aşağıda verilen ilk medeniyetler ve bu medeniyetlerin kurulup gelişmesinde etkili olan akarsular eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? A. Mısır, Nil Nehri. B. Hint, Indus Nehri. Mezopotamya, Fırat Nehri. Çin, Gökırmak. E. İnka, Tuna. İnkalar nedir? Güney Amerika'da bulunur. Tuna nerededir? Birbirinden farklı yerdedir. Cevabımız bundan dolayı yanlış olan istediğinden dolayı E şıkkıdır.
Evet, son sorumuzu çözüyoruz. Aşağıdaki uygarlıklardan hangisi denizcilik faaliyetleri konusunda diğerlerine göre daha fazla gelişmiştir? A. Hitit, B. Asur, C. Aztek, D. Sümer, E. Fenike. Tabii ki cevabımız nedir? E şıkkının bulunduğu Fenike olarak çıkıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.